Herkese merhaba. Bugün kendinizi neden sürekli yorgun hissettiğinizin arkasındaki o büyük, sinir bozucu yalanı konuşacağız. Hani şu enerji ve kan şekeriyle ilgili hepimize anlatılan hikayeyi. Şöyle bir soruyla başlayalım. Hiç güzel bir yemek yedikten hemen sonra böyle üzerinize bir ağırlık çöktüğünü, enerjinizin aniden çekildiğini hissettiniz mi? Eğer bu size tanıdık geliyorsa emin olun yalnız değilsiniz. Ve bunun çok ama çok biyolojik bir nedeni var. Hepimize öğretilen klasik bir şey var, değil mi? Yorgun hissediyorsan kesin kan şekerin düşmüştür, hemen tatlı bir şeyler ye. İşte bu masum görünen tavsiye aslında bizi tam bir kısır döngünün içine hapsediyor. İşte o meşhur tavsiye. Bu cümle aslında o bitmek bilmeyen enerji iniş çıkışlarının, yani o Luna Park treninin ana yakıtı ve hepsi kan şekerimizin aslında nasıl çalıştığına dair kocaman bir yanlış anlamadan kaynaklanıyor. Peki bu döngü pratikte nasıl işliyor? Şöyle, karbonhidrat yiyorsunuz, kan şekeriniz tavan yapıyor, anlık bir oh be enerji geldi hissi ve hemen ardından insülin hormonu devreye giriyor ve bum, kan şekeri hızla çakılıyor. Sonuç ne? Daha yorgun, daha aç ve döngü en başa sarıyor. Peki ama bu çılgın döngü nasıl bu kadar normal kabul edilebilir hale geldi? İşte sorun tam da burada başlıyor. Normal kan şekeri dediğimiz şeyin ne anlama geldiğini tamamen yanlış anlamamızda. Bakın, standart tıp tabloları yemekten sonra kan şekerinizin 170'lere hatta 200'lere fırlamasını normal sınırlar içinde kabul ediyor. Ama işin aslı şu, gerçekten sağlıklı yani optimal çalışan bir vücut o daracık stabil aralığın dışına neredeyse hiç çıkmaz. Asıl sağlık bu dev dalgalanmalarla boğuşmak değil, sakin sularda yüzmektir. Bu grafik aradaki farkı o kadar güzel gösteriyor ki optimal sağlık hani böyle kıyıya vuran nazik minik bir dalga gibidir. Ama bize normal diye öğretilen o tam bir tsunami. Vücudunuzun her yemekten sonra başa çıkmak zorunda kaldığı bir tsunami. Ve inanın bana, vücudumuz sürekli tsunamilerle savaşmak için tasarlanmadı. Peki, madem enerjimiz doğrudan kan şekerindeki bu dalgalanmalardan gelmiyor, o zaman nereden geliyor? Gelin vücudun asıl yakıtının ne olduğuna bir bakalım. Sahneye ATP'yi alalım. Yani adenozin trifosfat. Bu vücudunuzun gerçek enerji para birimi. Her hücrenize, her hareketinize, attığınız her adıma güç veren şey işte bu molekül. Peki vücut bu parayı nasıl üretiyor? İşte işin ilginçleştiği yer burası. Çünkü bunun için birbirinden tamamen farklı iki yolu var. Şöyle hayal edin, vücudunuzda iki tane enerji fabrikanız var. Birincisi, acil durumlar için çalışan bir jeneratör. Hızlıdır, oksijene ihtiyaç duymaz ama sadece şeker yakar ve çok verimsizdir. Sadece 2 birim ATP üretir. Diğeri ise ana güç santraliniz. Oksijenle çalışır, yağ veya şeker yakabilir ve inanılmaz verimlidir. 30'dan fazla ATP üretir. Günlük hayatımızı işte bu ana santralle geçirmemiz gerekiyor. Ama biz modern beslenmeyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Vücudu sürekli o verimsiz acil durum jeneratörüyle çalışmaya zorluyoruz.
Ana güç santralini adeta bypass ediyoruz. Bu, V8 motorlu bir arabayı sürekli birinci viteste son devirde sürmeye benziyor. Hem motoru yorarsınız hem de hiçbir yere varamazsınız. Bu iki sistem arasındaki farkı daha da netleştirmek için şimdi de gelin vücudun bu yakıtları depoladığı tanklara bakalım. İki farklı yakıt tankımız var ve aralarındaki fark gerçekten inanılmaz.
İlk tankımız şeker tankı, yani glikojen depolarımız. Burası oldukça küçük bir depo. İçinde yaklaşık 1400 kalori var. Bu size en iyi ihtimalle bir gün, belki de yoğun bir günde sadece yarım gün yeter. Minicik bir depo anlayacağınız.
Ama bir de ikinci tankımız var, yağ depomuz. Buradaki rakam, hazır mısınız? Ortalama bir insanda 100 binden fazla kalori. Evet, 100 bin. Rakamı tekrar ediyorum çünkü inanılmaz bir potansiyelden bahsediyoruz. Bakın, grafik bu karşılaştırmayı resmen gözümüze sokuyor. Solda o küçücük şeker tankı, sağda ise aylarca yetecek devasa bir enerji rezervi. Bu hazineyi her an yanımızda taşıyoruz ama ne yazık ki sürekli o küçücük depoyu doldurmaya çalışmaktan bu büyük rezerve nasıl ulaşacağımızı unutmuş durumdayız. Peki neden? Vücut neden enerjisinin %99'undan fazlasını yağ olarak depolamayı tercih ediyor? Cevap çok basit: verimlilik. Yağ gram başına çok daha fazla enerji barındıran, çok daha stabil bir yakıttır. Vücudumuzun doğası bu. Asla verimsiz bir sisteme yatırım yapmaz.
Tamam, anladık. Devasa bir yağ depomuz ve süper verimli bir ana güç santralimiz var. Peki bu sisteme nasıl geçeriz? O acil durum jeneratörünü susturup ana santrali nasıl devreye sokarız? Cevap yediğimiz karbonhidratların türünde saklı. Unutmayın, her odun ateşi aynı şekilde yakmaz.
Karbonhidratları bir ateş gibi düşünün. Bazıları çıra gibidir. Şeker, beyaz un, işlenmiş tahıllar. Ateşe atar atmaz harlanır, kan şekerini tavan yaptırır ve saniyeler içinde sönüp gider. Geriye sadece kül ve daha fazla açlık kalır. Bir de kalın kuru kütükler var. Lifli sebzeler, yeşillikler. Bunlar yavaş yavaş istikrarlı bir şekilde yanar, size saatlerce süren, dalgalanmayan, stabil bir enerji verir. İşte bütün mesele ateşimizi neyle beslediğimiz. Bakın, burada amaç karbonhidratları tamamen hayatımızdan çıkarmak değil. Bu yanlış anlaşılmasın. Mesele çıra yakmayı bırakıp ateşimizi sağlam kütüklerle beslemek. Yani metabolik istikrarı yakalamak.
Yani zihniyetimizi değiştirmemiz gerekiyor. Hedef kan şekeri düşünce onu şekerli bir şeyle beslemek olmamalı. Hedef kan şekerinin en başta hiç düşmeyeceği şekilde onu istikrarlı hale getirmek olmalı. Enerji dalgalanmalarını değil, kesintisiz bir enerji akışını hedeflemeliyiz.
Peki bu istikrarını sağlayıp sağlamadığınızı nasıl anlarsınız? Vücudunuzun gösterge panelini okuyarak. Glikoz sadece o anın fotoğrafını çeker. A1C son 3 ayın filmini gösterir, daha geniş bir perspektif sunar. Trigliseridler kanınızdaki yağ miktarını söyler. Ama asıl kahraman genelde hiç bakılmayan insülindir.
İnsülin seviyeniz vücudunuzun bu dengeyi kurmak için ne kadar çabaladığını gösteren en önemli veridir. Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakalım. Kendinize bir sorun. Vücudunuzu sadece bir sonraki saate kadar idare etmesi için mi besliyorsunuz, yoksa size bir ömür boyu hizmet etmesi için mi? Cevap attığınız her lokmada gizli. Seçim sizin.